Mısır'da doğdum, büyüdüm. E, o zamanlar Türkiye'ye gelmem e, yasaktı. Onun için on sekiz sene Mısır'da yaşadım. Gazze'de gittim, geldim. O, o zaman Gazze işte Mısır, Mısır toprağıydı. Ve e, yazları İkinci Dünya Harbi'nden sonra otomobille İskenderiye'den Beyrut'a gittiğimizi hatırlarım. O zaman e, İsrail diye bir ülke yoktu. Yani Mısır'dan Lübnan'a gitmek e, kolay bir işti. Ve, ve aynı zamanda Ürdün'e çok gittim. bin dokuz yüz elli altıda da Suez e, Muharebesi oldu. O zaman da Yahudiler e, Sina'yı aldılar ve o, o savaşları yaşadım. Onun için <clears throat> bugün olan biteni e, maalesef hala bu savaşların devam ettiğini görüyoruz ve ama bu, bu defa çok daha beter diğer savaşlardan ve katliamlar çok daha yüksek.